Her hafta ilginç bir olayı görüyoruz. Şimdi bu haftaki ilginç olay Trump'la Putin'in karşılaşması olacak. Trump'ın başkanlık döneminin başladığından beri konu olan ama bir türlü gündeme geldiği halde karşılaşmadıkları Putin'le Trump'ın görüşmesi özellikle önemli bir haftada olduğumuzu gösteriyor. Altın açısından 3500 doların üzerine gelirse yeni rekor gelebilir. Burada yeni rekor 3600, 3700, 3800 hangisi olur derseniz bir %10'luk bir hamle gelir eğer 3500'ü geçerse. Şimdilik 100 dolarlık bir hamle gözüktüğü için 3500'e kadarını en azından bir haber detayı çıkmadan mümkün diye düşünüyorum ama bir haber detayı çıkarsa, yani Putin'le Trump anlaşamaz, bir başka duruma evrilirse durum ondan kaynaklı olarak altında yeni rekorlarda görebilir. Şimdi yukarı yönlü hareket açısından benim yıl sonuna beklentim 4600 dolar olarak devam ediyor. Biliyorsunuz ki 3000 doların altında 2500 bekleyenler var. Bekleyebilirler. Onunla ilgili bir sorun yok. Ama 3000 doların üstü ayrı bir dünya diye anlattım. Neden ayrı bir dünya? Çünkü bundan sonrası artık hem dünya piyasaları açısından hem jeopolitik riskler açısından hem de genel ekonomi dünyası açısından risklerin arttığı dönemler oldu. Bu dönemlerden kaynaklı da dengesizlikler devam edecektir. Altının ve gümüşün yükselmesi de devam edecektir. Ama şu anda gümüş değil altın biraz daha avantajlı. En azından %10 oranında altın yukarı yöndeki harekete gelir. Şimdi altınla gümüş arasındaki rasyonun da 77'nin altına geleceğini düşünmüyorum. 98'in de üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Değişik bir dünya düzeni tekrardan olmazsa bu aralık belli bir dönem devam eder. Biz 88'lerdeyiz diye hatırlıyorum en son hatırladığım kadarıyla. Yani %10 yukarı %10 aşağı arada bir dengesizlik var. Bu dengesizliği de takip ederseniz en azından birisinden daha fazla kazanabilme şansınız olur. 98'e geldiğinde gümüşe geçersiniz, 77'ye geldiğinde de altına geçersiniz olarak düşünebilirsiniz. Şimdi gümüş tarafında ise 39'u zorluyoruz ama 39'un üstü bana mantıklı gelmiyor. Hem gram tarafındaki tepe nokta 50 olması sebebiyle mantıklı gelmiyor. Hem de aşağı yönde 36'yı gördükten sonra bu kadar yukarıda kuvvetli kalması biraz mantık dışı olarak düşünüyorum. O yüzden 3500 dolara altın geçemezse gümüşte bir geri çekilme normal olacak.